Her yıl Çin'in Yunnan eyaletinde gerçekleşen köpek eti festivaline dünyanın dört bir yanından tepki yağıyor. Köpek yahnisi ve liçi meyvesinden yendiği korkunç festivalde bu yılda 3000 köpeğin diri diri yakılarak yenilmesi planlanıyor. Çin'in Yunnan eyaletinde 10 gün süren köpek eti festivali dün başladı. Dünyanın birçok yerinden tepki yağan korkunç festivalde bu yıl yaklaşık 3000 köpeğin diri diri yakılması planlanıyor. Akıl almaz festival hayvan hakları aktivistlerinin tepkisini çekerken birçok hayvansever bu acımasız geleneğin yasaklanması gerektiğini belirtti. Yerel yönetim yetkilileri festivalin desteklenmediğini, özel firmaların festivali desteklediğini söylüyor. İnsanlık dışı festivalde liçi meyvesi ve köpek eti yahnisi yeniyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.